Arkadaşlar merhaba. A, B ve C pozitif tam sayıları için bize bu şekilde eşitlikler verilmiş. Buna göre C sayısının alabileceği farklı değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar A çarpı B'nin değeri 8 ise bunlar pozitif tam sayısı 1, 1'e 8 olabilir, 8'e 1 olabilir, 2 ile 4'ün çarpımı, 4 ile de 2'nin çarpımı olabilir. Şimdi dikkat edin, mutlak değerde A fark B'nin değeri 2'ye eşit olduğu söyleniyor. Arkadaşlar o zaman 1 ve 8, 8 ve 1 olmayacak. O zaman şöyle mi geldi? Yani A 2 olabilir, B 4 olabilir, A 4 olabilir, B 2 olabilir değil mi? Şöyle yapalım. B eksi C'nin alt mutlak değer B eksi C'nin 6'ya eşit olduğu söylenmiş. Şimdi arkadaşlar 1, B'miz 2 olabilir, bir de 4 olabilir. 2 eksi C mutlak değerde 2 eksi C eşittir 6. Bir de arkadaşlar 4 eksi C mutlak değerde 4 eksi C bu da 6'ya eşit olmuş oldu. Şimdi bu ne demek? Arkadaşlar hani mutlak değerin içerisi bir pozitif bir negatif olacaktı ya. O zaman 2 eksi C 1 6'ya eşit olacak. 2 eksi C 1 de eksi 6'ya eşit olacak arkadaşlar. Bunu bu tarafa gönderirseniz eksi 2 olarak gidecektir. Eksi C eşittir 4 ise C eşittir eksi 4 olacak. Bunu bu tarafa gönderelim arkadaşlar. Eksi C eşittir eksi 8, C'nin değeri buradan 8 gelecek. Bu tamam. Bu işlemi de aynı şekilde yapacağız. 4 eksi C eşittir 6. Şöyle yapalım. 4 eksi C eksi 6 olacak arkadaşlar. 4'ü bu tarafa gönderirseniz eksi 4 diye gönderdik. Eksi C eşittir 2, C eşittir eksi 2 olacaktır. Bunu bu tarafa gönderdiğimizde artı eksi 4 olarak gidecektir arkadaşlar. Değil mi? Eksi C şöyle eksi C eşittir eksi 10 olacaktır. C'nin de değeri buradan 10 gelecektir. Ne diyor? Bunlar pozitif tam sayılardır. Eksi 4 olmayacak. Eksi 2 olmayacak. O zaman C'nin alabileceği değerler bir 8 olabilir. Bir de 10 olabilir arkadaşlar. Toplamlarını sormuşlar. 10 artı 8'den 18 olacaktır.